Emeklilikte prime takılan E Y T'liler ve staj mağdurları meclisin açılmasını dört gözle bekliyor. Emeklilikte prime takılan E Y T'liler icralık oldu. Emeklilikte prime takılan E Y T'liler yerel seçimleri fırsata çevirmeli, sosyal medya platformlarında tekrar etkin olmalı mı? Tamamını kesinlikle mutlaka sonuna kadar izleyiniz. Beğenirseniz duymayan kalmasın, paylaşınız. Yorum ve görüşlerinizi yazabilirsiniz. Prime takılan E Y T'liler unutmayın diyen C H P, Kütahya Eski İl Başkanı ve Kütahya Belediye Meclis Üyesi görevi yapan inşaat mühendisi Ruhsen Kumdalı, emeklilikte prime takılan E Y T'liler unutmayın, yaparsa en iyisini AK Parti yapar, prime takılan E Y T'lileri takarsa en iyi AK Parti takar, staj mağduru yapar dedi. C H P Kütahya Eski İl Başkanı ve Kütahya Belediye Meclis Üyesi görevi yapan inşaat mühendisi Ruhsen Kumdalı, AK Partili Çalışma Bakanı Vedat Bilgin'in çalışma yılı süresini tamamlayan ve beş bin sigorta prim gününü tamamlayan tüm E Y T'lilerin emekli olacağı sözünü söylemesinden sonra AK Parti iktidarına ve on dört Mayıs seçimleri öncesi Çalışma Bakanlığı görevi yapan Vedat Bilgin'e güvenen E Y T'liler emekli olabilmek için askerlik borçlanması için bankalardan kredi çektiler. AK Parti iktidarı sayesinde emeklilik yerine prime takıldılar. Bankalardan çektikleri kredilerden icralık oldular. iki bin yirmi dört Mart ayında yapılacak olan yerel seçimleri özellikle emeklilikte prime takılan E Y T'liler yerel seçimleri fırsata çevirmeli, sosyal medya platformlarında tekrar etkin olmalılar dedi. Ruhsen Kumdalı, Emeklilikte Yaşa Takılan Derneği Genel Merkez yöneticilerinin ise emeklilikte prime takılanların ve staj mağdurlarının mağduriyetlerinin ortadan kaldırılması için daha ciddi çalışmalar, toplantılar, miting düzenlemesi gerekiyor dedi. C H P Kütahya Eski İl Başkanı ve Kütahya Belediye Meclis Üyesi görevi yapan inşaat mühendisi Ruhsen Kumdalı, E Y T'den emekli olanların emekli maaşı düşük, E Y T'den emekli olanların aylık bağlama oranı yükseltilmesi gerekiyor. Aksi halde E Y T'den emekli olanlar düşük emekli maaşı almaya devam edecek dedi.